Meslek hayatında kiloların yüzünden sorun yaşadın mı hiç? Profesyonel yaşamda böyle sorunlar olmamalı.
Evet, e, meslek hayatımda kilolarım yüzünden sorun yaşadım.
Sen ne düşünüyorsun? Öyle mi?
Evet, mesela ben şöyle bir aksiyon bir sahne yazıyorum mesela. <laughs> Hakan abi diyor ki ya bu bataklığı diyor yazmışsın da buradan uçman lazım bataklığın içine diyor bizim yaptığımız şey. Ben diyorum ki öyle olursa dizimi incitirim falan. Çünkü o kiloda bir adamın uçmaması lazım oraya.
Niye yazıyorsun abi?
İşte niye yazıyorsun o zaman diyor. İşte beynim aslında böyle değil ama Hakan abi falan.
Hakan haklı.
Neyse çözüyorduk. Ben bir şekilde gerçekten kilomun çok üstünde. Ee, evet böyle bir Tom Cruise'u aratmam öyle sahnelerde.
Hareketler her zaman. Evet. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi?
Görevimiz tehlike.
Ben kendimden de biliyorum. Kiloluların e, esasen aşırı esnek ve çabalı olduğu da bilinir.
Evet evet yani biraz evet evet.
Çünkü ben böyle görünüyorum ama oraya zıplarım şeyi var bizde.
Yani ben onları unutuyorum yazıp çizerken. Ee, o konuda bir takım şeyler yaşadım, zorluklar yaşadım yani. Ya boks filmi yaptım yani deliydim herhalde yani.
Ya.
yüz kırk kiloydum o zaman. Yani şu anki kilomdan kaç kilo fazla oluyor?
Evet.
otuz mu otuz beş mi neyse işte. Yani ee, nasıl bir yani nasıl bir kardiyak yani.
Var ama öyle bu.
Kalp krizi geçirirsin yani bir şey olur yani.
Evet.
Ama yaptım. Çok dayak yedim yumruk almayı öğrenene kadar. <laughs> Almanya'da beni box box gezdirdiler böyle bu kafes dövüşü yapılan yerlerde. Bir tane hoca geldi. O daha önce Görevimiz Tehlike'nin e, koçuymuş, boks koçuymuş. E, hoca başladı beni dövmeye Alman hoca böyle pat küt vuruyor. Hakan abi yerlere yatıyor gülmekten. <laughs> Çünkü ben diyorum ki Hakan abi gerçekten vuruyor falan. Adam demişken biraz alsın o süngeri korkmasın yoksa gerçek olmaz demiş. E yani tabii ben onu bilmediğim için e, söyleme demişler.
Süngeri alamadım.
E tabii ben aldım sonra süngeri. Bir güzel patakladı beni sonra da gerçek oldu yani. Bu da bir ilginçtir. Ama onun dışında e, avantajını da yaşadım kilolu olmanın, dezavantajını da yaşadım mesleki olarak. Böyle.
Film mi? Bir sahne gösterisi mi?
Vücut.
Ha.
Vücudum söylüyor.
O söylüyor.
Hı hı. Yani ben, tabii tabii.
Dinliyorsun kendini yani. Hmm.
Yani arzu geliyor. O arzu olmazsa yapamazsın ki zaten. Yani ar- arzu, arzu önemli bir şey bence. Arzu etmeyen böyle... Ah, önümüzdeki iki senenin programı bende hep hazırdır Ahmetciğim falan. Asla öyle biri değilim.
Öyle mi? Ben ama ama öyle biri olmalısın da yani.
Ama önümüzdeki, ama öyleyim, öyleyim de önümüzdeki iki senenin programı bu şekilde tonluyorsam ben o adam değilim.
Öylesin. Hmm. Hı hı.
Abi film, film, film yazmak çok istiyorum.
Paşa gönül kriterleri ama sonuç olarak değil mi?
O yüzden ben bir altı ay beni hiç aramazsan çok mutlu olurum diyebilirim.
E, arama.
Yani anlatabiliyor muyum?
Hmm.
O zaten önümüzdeki iki sene planlamış oluyorsun. Ama arzu ile ilgili bir şey.
Programsız değilim diyorsun. Evet, anladım.
Tamamen arzu ile ilgili bir şey. Yani ben e, arzu ede, arzu edip arzu duymuş güzeller Kollarında yatmış. Bunu da planlamadım da çıktı. Arzu deyince niyeyse Metin abi geliyor aklıma.
Metin abi gibi söylüyorsun, evet.
Evet. Ne yapayım yavrum?
Peki bir şey
Empatinin de kralını yaptım az önce.
So- sofrasında oturdun mu üç gün?
Sinirlerim bozuldu. Oturdum.
Kaç gün? Ne kadar sürdü?
Arzu önemli bir şey. Biz normal makul saatler.
Makul saatler.
Tabii canım.
Bak Arzu, şu, şunu söylemek istiyorum. Şey seziyorum, onda bir zorluk yok mu? Tek başına düşünüyorsun. Filmi saymazsak, evet.
Kendini sağıyorsun. Kendini sağıyorsun.
Nasıl, peki nasıl şarj oluyorsun tekrar?
Çok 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 yıpratıcı bir şey.
Ne, ha işte, evet, evet.
Kendini sağıyorsun.
Çok yalnız değil misin ya? İşlerin anlamında söylüyorum. Yok yok. Yok yok yok. Hayır hayır yapma. Öyle bir şey demek istemedim. Hayır hayır.
<laughs> Hayır ya, ben de onu yapmadım, eğleniyorum ya.
Hayır Atacığım, olur mu öyle şey? Yapma.
<laughs> ee, Valla ben, benim arkadaşlarım var.
İş iş.
Dostlarım var.
Beraber iş yapma. Ha.
Yok yok.
Gene orada da Taşkın var, şey var.
İş, iş arkadaşlarım da değişmez.
Hakan var. Aha.
Yani e, uzun süredir, e, mesela Funda'dan rica ettim, bu gösteri için kostüm e, tasarladı.
Hı.
E, Funda bizim bütün filmlerimizin kostümlerini tasarladı. Ben etrafımdaki insanları tekrar görmekten hoşlanıyorum yani.
Sahne gösterisinde de o var.
Orada bir yabancılık yok ama evin içinde onu yazarken çok büyük yalnızsın. Yani <laughs> yazarken çizer.
E yazmak öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Çok tek kişilik bir şey.
Öyle bir şey. Çok da bunu böyle büyütmeyelim ya. Çok özel birileriymiş gibi. Yani bu iş böyle.
Büyütmek değil, ben aslında şeyi e, kastettim. Sahnede de yalnız oluyorsun ya.
Hı hı.
Daha kalabalık olmak istemez miydin? Yani Taşkınların arkada akompanya falan, onu söylemiyorum. Yani beraber sahnede al, aldı verdisi çok kuvvetli şeyler.
Hı hı. E yani Deve Kuşu kabare yıllarında yaşasaydım, oynayamasaydım o kabarede bileklerimi ısırırdım yani.
Ha.
O, ama şu an şu an öyle bir şey yok.
Kreatif insanların kendilerine benzer birileri bulması zor mu oluyor?
Öyle bir şey yok şu an ya.
Yok.
Öyle bir kalıp yok yani. Bir kabare falan. Yani o yüzden çok özenmiyorum açıkçası.
Hmm. Hmm.
Ama sahnede müzisyenlerle birlikte sahnede olmak çok hoşuma gidiyor.
Zaten kalabalık bir şey. Evet.
Bazı şakaların içine entegre ediyorum. Ben öne doğru çıkıyorum, biliyorum artık onlar geride kaldı, arkadalar. Ben hikaye anlatmaya başlayacağım. Ee, orada yalnızım ama birazdan onlara kavuşacağım. Şu hikayeler bit- bitince yirmi dakika sonra tekrar bir şarkı söyleyeceğiz beraber. Yani o gel git hali güzel. Daha önce daha büyük yalnızlıklarda yaşıyorsun sahnede. Yani sadece stand-up yaptığın zaman, o zaman hiç kimse yok <laughs> sahnenin üzerinde. Ama o aynı zamanda özgürlük alanıdır.
O Evet.
Seni denetleyen kimse yok yani.
Evet.
Rahat rahat.
Seyirci var sadece.
Seyirci var sadece ama yani sırrınızı bilen kimse yok.
Seyirci ve vibe, aranızdaki titreşim. Evet, doğru. Doğru. Bir de e, galiba stand-up'ın en e, heyecan verici yanlarından biri şey olabilir mi? E, maç sırasında istediğin gibi her şeyi değiştirebiliyorsun.
Evet.
Yani seyircinin haberi de olmuyor.
Çok heyecan verici.
Çok heyecan verici değil mi?
Çok heyecan verici ama seni kötü bir yere de götürebilir.
Tartıyorsun herhalde tansiyon. Evet.
Çok tecrübeli olman lazım.
Alkış manyaklığından mı?
Yo, e, Diyelim ki pasif bir, bir gecendesin.
Seyirci.
Seyirciye atmayayım da sen pasifsin veya tasarladın, tasarladın şakayı e, tutmadı.
Ha sen sen pasif. Gece pasif. <chuckles> Almıyorlar, evet.
E, o zaman bunu anlatayım. O da tutmadı. Veya tam onu anlatacakken önden bir çocuk koştu veya birinin telefonu çaldı, biraz daha algı bozuldu. Veya yaka mikrofonu bozuldu. Bir şey oldu yani. Yani her zaman bir şey olur yani.
Işık kesildi otuz saniye, evet.
Her zaman bir şey olur. Ee, sen e, devam etmek zorundasın. Onun zorluğu orada.
Gece kulüplerinde piyanist şantör olarak çalışmaya başladığında mı? Ee, konservatuarı kazandığında mı? Yoksa ilk stand-up gösterini başarıyla bitirdiğinde mi? Senin masalın nerede başladı?
yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz.
Pat diye tarih vermem.
Evet. Benim masal e, masalım orada başladı.
Konservatuar sınavı mı?
Konservatuvar sınavı beklediğim bir şeydi.
Hmm.
Kazanmayı bekliyordum. Tabii ki masalım orada başladı. Ee, ama yani hayatta bazı virajlar var ve orayı almak zorundasın ya.
Evet.
Ne kadar hayal hayalperest olursan ol, ne kadar iyi hazırlanırsan hazırlan, bazen o virajı aldırmaz hayat sana.
Hmm.
O aldığım bir virajdı. O gece beş dakika sonra herkesi seyredip kalkan bir grup vardı. beş dakika falan sana süre tanıyorlardı. Leman'daki o zaman yazan çizen abilerimiz çok sıkılmışlar.
Hı hı. Comedy Club şeyi yani.
E çok sıkılmışlar.
Evet.
Hani Cem Yılmaz'dan sonra sürekli birileri orada deneme gösterisi olmuyor demekten de yor, yorulmuş o insanlar.
Olmuyor falan.
Duygusal insanlar, mizahçı, kırmak da istemiyorlar.
Kırmak da istemiyorlar.
Hani biz dedi kalkarız üç beş dakika sonra sen devam et falan. E, meğersem o işte beğenmedikleri için kalkıp gidiyorlarmış üç beş dakika sonra. Baktım oturuyorlar, kimse gitmedi. O gün başardığımı anladım yani.
Hmm.
O benim için bir start oldu. İkincisi de yirmi üç Şubat'a denk gelmesi çok ilginç onun da. yirmi üç, yirmi üç Şubat iki bin on. yirmi üç Şubat olduğunu, ikisi de ama yirmi üç yani.
on iki yıl sonra.
Evet.
Hmm.
O da ilk yazdığım filmin galasının oraya denk gelmesi ve o gala gecesinde biz Eyvah Eyvahlar'ın bir şey, bir şey yaratacağını o gece hissettik.
Hmm. Hissettim.
Daha öncesinde gülüyorduk, işte yazarken, çizerken, çekerken eğleniyorduk falan ama benim hem ilk yazdığım işte o filmde hem de insanların yüzündeki etkiyi görünce bir, yeni bir hikaye başlıyor duygusuna kapıldım ve tarihin yirmi üç olduğunu sonradan anladım.
Hmm.
Yani bu arada ben öyle şeylere de çok inanmam. Hani burçlar, bazı rakamlar falan, bir ayın hareketleri beni etkiler.
Tarihler şunlar falan.
Onu biliyorum bir yengeç burcu <laughs> insan olarak böyle ay çıkana kadar, tam tabak olana kadar dişlerim büyür.
E yani evet. Tabii.
Sonra ertesi gün rahatlarım.
Evet.
Bir ayın hareketleri beni etkiler. Sevgili Hekate beni paramparça eder. Senelerce tanışıyoruz tabii. Onun dışında öyle rakamlara çok şey yapmam yani.
A- şey hemşeri de sayılırsınız yani Çanakkale'de.
İkincisi de odur yani benim. Evet. Hekate ile mi?
Tabii e Çanakkale, Manakkale.
Ay tanrıçasıyla.
<laughs> Hemşerisiniz yani.
<laughs> Evet. O ikisidir benim masalım.
Evet. Peki e, Şeyi sormak isterim. Ee, çocukluğunda seni bu yola doğru e, gitme, ilham veren, yönlendirme ise yönlendirme ama ona bakıp da ya benim yolum böyle bir yol.
Hı hı. Mümin abi.
Kim? Mümin abi.
Mümin abi yani e, Allah ona uzun ömür versin şimdi Bulgaristan'da. E, o bir Bulgaristan Türküydü, bir göçmen bir Türktü.
Masalcı mı?
E, masalcı, müzik masalcısı. Çok duygusal.
Eda, Eda da güzel.
Berberdi Mümin abi. Ben ona tıraş olmaya gidiyordum.
Hmm.
Ortaokul son sınıftaydım. Lise bire geçmiştim. Sorunlu bir çocuktum. Annem babam yeni ayrılmış. Böyle ergenliğin vermiş olduğu testosteronlar, bir şeyler. Bıyıklar çıkıyor, sivilceler patlıyor falan filan.
Kanıtlanması gereken bir sürü şey var.
Kanıtlanması gereken bir şey var. Tuhaf zevklerim var. Kuş besliyorum. Bir oda dolusu kanaryam var, güvercinim var ama şarkı söylüyorum, taklit yapıyorum ama böyle hani bir şey oluşuyor, bir enerji var. Hiç rafine değil, hiç şekili yok, oyun hamuru gibi. Bir gün başka bir karakter, bir gün başka bir karakter oluyorum. O adam beni o sabrıyla konuşa konuşa, gel seni bir bağlama çalıyordu aynı zamanda.
Ay ayara mı oturttu?
Düğünlere götürdü beni. Geldi bizim düğünde şarkı söyle. Emrah gibi mi yapmışsın? Hadi küçük Emrah gibi yap. Peki. Şöyle falan, anneme de ben de falan merak etmeyin. Tamamen iyilik yani iyilik perisi gibi. Beni yavaş yavaş yonttu.
Abilik müessesesi.
Abilik müessesesi çalıştı. Yani e, beni o boşluktan aldı, çıkarttı, yonttu, biçti. Sonra da ben rahmetli Şerafettin Hoca ile tanıştım. Bursa Bülbülü'ndeki o aile var ya, ut çalan aile.
Hı hı.
Mümin abi de var o dönem. Onlar da beni konservatuvara hazırladı. Yani bana şekil verdiler. Bazı insanlar aynanız oluyor. Bazı insanlar hem aynanız hem sizi geliştiren bir abiniz oluyor.
Mümin abi mi dedin?
Evet, Mümin abi.
Mümin ama ismiyle de müsemmaymış yani.
Evet, çok çok özel bir adamdır.
Güzel insan yani demek ki.
Sonra şimdi görüşüyoruz yani yıl bazen Bursa'ya gösteriye gidiyorum. Gelir gösteriye, gösteriden sonra otururuz bir yerde. Yeriz, içeriz, sohbet ederiz.
İlhamla aran nasıl? Sen onu bekliyor musun ilhamı?
Ben e, sürekli koordinasyon halindeyim.
Hı.
O e, her zaman hazır olunması gereken bir şey.
Nereden, nereden oluyor? Yani ilham nereden geliyor, nasıl oluyor?
Şimdi şöyle şey zannediyorlar ya, Ahmet abi, ben de genelde müzik tetikleyicidir de. Ee, şöyle söyleyeyim, bizi şöyle zannedi şöyle zannedilebilir. Çok iyi bir gözlemcisiniz. İyi de şöyle, aslında şöyle bir mekanizma değil o.
Hı.
Yani oturayım ben, bir kafeyi gözleyeyim ve kafedeki işte parlak bulduğum şeyleri hemen, hı, öyle bir şey değil.
Ah Hüseyin Badem falan. Öyle bir şey değil.
Ben de e, hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Yani birini görüp de bir şey esinlenmedim. Şöyle oluyor, sürekli bir kayıt var herhalde. Sonra ben bir hale geldiğim zaman, bir hal geldiği zaman aklıma, e, kendi üzerimde bir şey yaptığım zaman zaten bunu yapan da şu o kafedeki şu adamdır diye.
Çekip alıyorsun.
Meğersem onu ben çoktan almışım yani.
Envanterinde duruyor yani onlar.
Çoktan almışım. Yani o bir şey, bilinçaltı dolabı kendi kendine doluyor. Yani aslında öyle bir gözlenen bir mekanizma yok.
Oyunculukta da böyledir. Yani gözlenen bir mekanizma yok. Yani oturup da birini şöyle gözlemleyebilirsin. Yani bir şey, bir akıl hastası oynaman gerekiyordur. Yani yardım olsun diye bir sürü akıl hastanesine gidip gözlem yapabilirsin. Yani bilgi, alt bilgi için. Yani bu hastalığı oynayacağım efendim, e, semptomları nedir gibisine.
Evet. Tabii.
Öyle bir bilgi alabilirsin.
Araştırmacı gazetecilik yaparsın.
Evet. Evet, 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 evet.
Araştırmacılık, oyunculuk.
İlham konusuna gelince ben sürekli not tutarım. Ama hiç durmadan not tutarım. Yani telefonumda tutarım. Şimdi o telefonun da o kolaylığı var. <laughs> Yaşlandık ya, notu var şimdi.
Kodlarım vardır muhtemelen.
Ha kodlu, ha bravo.
Kodlarım var.
No, şey, <laughs> ha, e, to, büyüttü, torunum büyüttü, harfleri torunum büyüttü.
Cüzdandan adres, telefon defteri çıkartanlar var biliyor musun?
Bir yandan efendim e, film seyrediyorum, bir yandan not alıyorum. Efendim. E, <clears throat>
Zat haliniz.
not alırım.
<laughs>
Çok sürekli not alırım. Çünkü yazı uçar, şey, söz uçar, yazı kalır.
Yazık kalır.
O kesinlikle yani gerçek.
Çok katılıyorum bu ilham konusundaki şeyine, çöz, yani anlattığın şeye, pratiği. Bana sorulduğu zaman şey diyorum yani evet ilham bekliyorum sık sık ama yani ilham geldiği zaman muhakkak beni çalışırken buluyor. Yani başka bir yere gitmiş <laughs> olmuyorum diyorum. O seninki tam öyle yani.
Bir de aşk.
Aşk tabii. Zaten bu ancak aşkla oluyor.
Yani bir filmi yaratmak için ya ben ilk Eyvah Eyvah'ı nasıl yazdım biliyor musun?
Hmm.
Şöyle ki çok sıkıldım o an İstanbul'da olmaktan. Gerçekten çok sıkıldım. Ee, büyük sıkıldım bir dönemde ve orada İstanbul'da kalmak zorundaydım.
Hı hı.
Oraya gitmek istedi canım. Her yaz gittiğim yere o evin içinden oraya gitmenin yolunu buldum. Kağıtların üzerinden. O aşkla yazılmış bir şey <laughs> olduğu için geçti insanlar. Çünkü insanlar seyredip hemen oraya gitmemiz lazım. O ağacı görmemiz lazım. O e, adamların e, balık yediği e, Bayramiç deresini görmemiz lazım. Aslında yaratıcısının arzusu e, seyirciye de geçiyor. Onu, onu kastettim yani ilk başında.
Geçiyor. Bir romancı bir arkadaşım bu senin söylediğin şeye şey diyor. Hamarat tembellik. Oturduğu yerden oraya gidip orada olup oraya hamarat tembel.
Çok güzelmiş ya. Hamarat tembellik o.
Evet, evet romancıdır o.
Çok iyi.
Ee, çok çok hoş bir şey.
Çok iyi. Çok iyi.
Ben onu hep hatırlarım. Nasıl bir çocuktun? Ailenle aran?
Ah, nasıl bir çocuktum.
Aileyi de biraz bahsetmen lazım.
Evet.
Erken mi ayrıldılar?
Evet, evet. on üç yaşındayken annem babam ayrıldı. Babam e, Kuşadası'nda denize gitti. E, işte orada bir mağazası vardı, artı rentebot yapıyordu falan.
Hmm.
Tekne turları. E, ben annemle, kardeşimle Bursa'da kaldım. Vallahi lüks içinde işte yazın Kuşadası'na gitti. <laughs> Kışın daha açık Bursa'da.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Gerçekten Robin, Robinson Crusoe'dum ben çocukken.
Hmm.
Yani ben bütün gün su altında böyle midyelerle falan, bütün gün balıklarla, mayomun içine kefaller doldururum, dil balıkları vururum şeyle, inşaat demirinin üzerine, ucuna bir tane çatal bağlamışım inşaat teliyle.
Kendi yapımı zıpkınlarla.
Tabii kendi dünyasında ama şöyle bir durum vardı. Bir şey istersem eğer bir topluluğu hemen elimin altına alıyordum. Yani ben onları yapıyordum. Ondan sonra akşamüstü çadırların orada gençler, arkadaşlar toplanılıyor işte ben de.
İstersen bir, bir şey anlatıyordum falan, bir bakıyordum etrafım tek hemen dolmuş. Bunu çok yaşadım. Sonra sıkılıyordum onlardan, tekrar <laughs> ertesi sabah yine yalnız takılıyordum.
Hep müşteri vardı yani diyorsun.
Yani her zaman öyle.
Hı.
O şeyde de, lisede de öyle. Yani birkaç tane çok iyi arkadaşım vardı ama orada da genelde böyle yalnız kalıp e, kendi dünyamda takılıp istediğimde sosyalleşmeyi e, seven bir çocuktum.
Evde vaziyet nasıl?
Genelde kendimden büyüklerle arkadaşlık etmekten hoşlanırdım.
Annenle hala öyle galiba değil mi?
Hala öyle, evet.
Evet. Benim de öyle.
Annem çok e, bize e, çok çok düşkün, e, birçok şey öğretti.
Çok düşkünsünüz annenize, evet.
Yani insanları sev, sevmeyi öğretti, hayvanları sevmeyi öğretti.
Siz de düşkünsünüz.
Yani martıyla konuşur, kediyle konuşur. Anne derim konuşturma şunları, bak sonra vicdan azabı çekiyoruz hiçbir şey yapmadığımız halde. Aa, ben yokken siz de verin ona, bak o bilmem ne, bak bugün beni görmediği için bilmem ne dedi falan gibi bayağı onlara böyle düşünce baloncukları açar falan.
Hmm.
<laughs> Öyle büyüdük yani. Çok güzel bir çocukluğum oldu aslında.
Baba?
Babam işte on üç yaşından beri e, ayrı, ayrılar.
Oo.
Babamla böyle e, deniz üzerinden bir e, dostluğumuz da var. Yani bir <laughs> şey danışacağım zaman hemen ararım. E, teknede eşlik eder, tekneyle birlikte seyahate çıkarız. E, kısa menzil böyle üç günlük, beş günlük e, turlara falan gideriz.
Ama asıl yol arkadaşı anne yani.
E, hayat öyle yaptı yani, evet annem.
Öyle yaptı. Evet. Peki,
Ya ben Bursa'ya, Bursa'dan mesela okulu kazanıp geldim, e, İTÜ'yü, konservatuvara. E, durmadılar onlar da orada, onları da aldım, kardeşimle annemi. E, biz e, burada tekrar bir sıfırdan bir hikayeye başladık beraber ve bir şeyler başardık yani.
kardeşim demişken Cenk'le aranız nasıl?
<laughs> Çok iyidir. Evet, evet.
Ya aranızda dar değil mi?
Cenk benim kaygı merkezim. Aramız çok iyi.
Hayır, iki yaş.
E, altı yaş.
Altı yaş mı? Ha, bayağı varmış.
Hı hı.
Ha, bayağı abisin sen.
Cenk benim kaygı merkezim.
Kaygı <laughs> merkezi.
Evet, Cenk benim anksiyetem, kaygı merkezim.
S- Senin yerine mi kaygılanıyor?
Yani benim yerime kaygılanıyor.
Ha.
Nasıl Cenk? Okudum güzel diyorum. Güzel abi, çok güzel de. Acaba bu sondaki hikayede bilemedim ben, hani acaba birilerini rahatsız eder mi falan. O, o hikayenin oradan çıkması altı saniye. altı saniye sonra attım ben onu.
Aa.
Ya çünkü gerçekten ikiz beyin gibiyiz, evet.
Belirleyici yani. Hmm.
Yani onun olmamış deyip de olan işim pek olmadı. Olacak dediği işin de olmadığı pek olmadı. Yani birbirimizi tamamlayan bir halimiz var.
Güzel.
Evet.
Güzel. Şeyle yani Cem'le abisi gibi değil.
Bilmiyorum onların hikayesini.
<laughs> Canlı Cem'in hikayesini değil mi?
He?
Dikkatini çekmiyor mu?
Yok, ayrı ayrı tanıdığım, sevdiğim insanlar da ilişkilerini bilmiyorum.
Sen bir de sen sahnede çok malzeme yapmıyorsun.
Cem'in anlat, Cem'in sahnede, Cem'in sahnede anlattığı kadarını biliyorum yani.
Ha, evet doğru.
O abisini komik bulduğu aşikar.
Sen de bir ara şeyi anlatıyordun.
Ben kardeşimle benim, tabii canım bizim tabii yirmi sene önce anlattığım hikayelerde var.
Bisiklete, motora bindiğiniz zaman altınızdan nasıl kaybolduğu falan şeyde.
Çadır alalım dedik biz işte, bak şişmanların kendini atletik hissetme hikayesi. Çadır alacak, kamp yapacakmışız. Aldık şimdi çadırı Karaköy'deki o adventure mağazadan. Ya bir çadırı aç, bak, kur falan.
Ha.
Gittik Kaş'a elli derece sıcak.
Nasıl olacak?
Bir açtık. Abi dedi biz bunun içine nasıl gireceğiz?
Şu kadar bir çadır. İkimizin toplamı iki yüz altmış kilo falan o zaman yani. Ya bak bir girdik içeri, başka hiçbir canlıya yer kalmadı içeride. Bak sivrisinek falan giremez yani. Sırf et çadırın içi yani. Ayağa kalktı çadır, zokalarından kurtuldu, yuvarlanıyor bayırdan aşağı. Kaş Kamping'de yuvarlanan bir çadır kestik. Geniş açı yuvarlanan çadır denize doğru gidiyor ve içinde etler var.
Çadır bağırıyor değil mi bir de ya?
Çadır bağırıyor yani. Bu, bu, bu etleri benden çıkarın. <laughs>
Ailede çok renkli karakterler varmış.
Var.
Dedelerinden biri hafız, biri tekstilci.
Tabii. Evet. Benim hafız olan dedemi çok fazla tanıyamadım. Çok küçüktüm. Ee, çok fazla görüşülmezdi. Yani İstanbul'da yaşıyordu, gelir giderdi. Ama Kurşun dedem Ahıska Türk'ü. O e, soyadları onların hep Kaçar'dır. Göç. otuz sekiz göçü.
Evet. Evet.
Ee, ismi de Kurşun artık. Ali Rıza Dede nasıl kurulduysa oradaki zul, zul, zulme evet.
Kurşun kaçar.
Bayağı Murat Menteş hikayeleri gibi Kurşun Kaçar. Yani o şey isim yani önemli bir isim.
Hı.
Bursa'da da tanınan bir insandı rahmetli. Çok böyle dev gibi bir adamdı. Çok e, Hulusi Kentmen'in Yeşilçam filmlerindeki rolü gibiydi normaldeki rolü bizim hayatımızda. Mesela bayramlarda üç kızı var, bir tane oğlu var. Herkes toplanır, damatlar da gelir. sekiz tane, on tane koyun hazırdır Kurban Bayramı'nda. Onlar kesilir bahçede, eller öpülür falan. Öyle bir çocukluk geçirdim ben, çok mutluyum bu yüzden. Çok organik bir çocukluk geçirdim gerçekten.
Te- teyze, te- teyzeni de duyuyoruz.
Yani oyuncağımızı kendimiz yaptık, çiğ balık yiyorduk falan.
Esengül gibiymiş sesi.
Evet, evet. Baba iyi araştırmışım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
İkinci hikaye bana mı ait yoksa kendime mi empati yapacağım, ne yapacağım?
Esengül, <laughs> Esengül, Esengül gibi teyze, e, hafız, dede filan senin bu kulak belki e,
Evet. İşte küçük teyzem, evet küçük teyzem Pakize teyzemin sesi gerçekten e, çok önemli bir ses olabilirmiş yani.
hmm,
E, tabii erken yaşta evlenmiş insanlar, seksenlerin Bursa'sı. Yani bir okula okula bir konservatuvara bir şey, yani bugünlerde yaşıyor olsa ciddi bir şey olurmuş evet.
havada karada. Peki e,
Yani böyle Derya Bedavacı'yla Kamuran Akkor arası falan bir ses yani.
ne diyorsun?
Çok acayipti yani.
Hı.
Benim kulak, yani Allah uzun ömür versin, geçmiş zaman gibi konuştum ama benim kulak oradandır yani.
Oradan, oradan. Dede de var.
Muhtemelen. Dede de var, Hafız dede var öbür taraftan.
Hafız, Hafız dede var.
O ikisi.